Evet, herkese günaydın diyeyim. Burada kasırga öncesi, meşhur Milton kasırgası öncesi salı sabahı. Şimdi arkadaşlar önce kendi arkadaşlarımın yaptığı bir yorum var. Ona bir cevap vereyim. Ya işte videolarını niye editlemiyorsun? İşte biraz görüntü koy bilmem ne falan. Ya ben bunlarla uğraşamıyorum. Benim tek derdim sadece kendi tecrübelerimi olabildiğince yalın, çıplak bir şekilde, editsiz bir şekilde aktarabilmek. Bununla da gerçek bilgiye veya doğrudan tecrübeye ulaşmak isteyenler faydalansın. Bunun derdindeyim. Yani süslü püslü videolar çekecek vaktim de yok. Her videomu da 5 dakikada bitirmeye, tamamlamaya çalışıyorum. Ama bugünkü video biraz uzun sürebilir. Ondan bir tık daha uzun sürebilir. Siz de bunu 2x alın, öyle izleyin. Çünkü konumuz biraz detay içeriyor. Şimdi Amerika'da dükkan fiyatları. Tabii Amerika deyince Türkiye'nin 7-7,5 katı büyüklüğünde bir yerden bahsediyoruz. Yani her yer için geçerli değil. Ben onu o yüzden Orlando'da dükkan fiyatları olarak güncelleyeyim. Burada dükkan kiralarken nelerle karşılaştım, neye dikkat ettim, nasıl tuttum, yaşadığım kolaylıklar ve zorluklar, bunları söylemeye çalışacağım. Fiyatlar neler, bunları vermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle ben Orlando'ya buraya uçtuktan, buraya Amerika'ya indikten sonra yerleşmeye karar verdim. Ve Orlando'ya geldiğimde hiç kimseyi tanımıyordum. Bu da tabii bir zorluk. Çünkü hiç kimseye bir şey soramıyorsun. Velev ki sordunuz, velev ki tanıdığınız birisi var, hatta kardeşiniz var, öz kardeşiniz. İki kişiden alacağınız cevaplar farklılık gösterecektir. Çünkü asla bir kimse bir diğerinin gözüyle bir yere bakamıyor. Yani bu Türkiye'de de geçerli bir şey. Aynı caddeye gitsek birimize iyi gelen birimize kötü geliyor. Bu yüzden şöyle bir strateji izledim. Yine Allah'ın yardımı, bir arkadaşım üzerinden çok sevdiğim bir kardeşimle tanıştım burada. Faruk. Buradan da selam olsun ona. Faruk'a, onun burada tabii uzun zamandır yaşadığı için benim o zaman kağıtlarım hazır değildi. Şöyle 1-2 aylığına DoorDash hesabı açmasını ve benim de onu kullanmamı sordum. Sağ olsun kabul etti. DoorDash dediğimiz şey burada işte yemek dağıtım aplikasyonu. Uber'in de var, Uber Eats diye. Ben DoorDash açtırdım Faruk'a ve her gün işte akşam yemeğimizi biz 6'da yiyoruz. 6'da yemek bittikten sonra arabamla çıktım ve DoorDash yaptım. Bu vesileyle şehri çok iyi tanıdım. Hangi cadde nereden geliyor, hangi caddeyle nerede birleşiyor, zengin evler nerede, zengin, fakir muhit neresi, insanlar hangi restoranlardan, hangi bölge hangi restoranlardan sipariş veriyor, hangi bölge daha çok bahşiş atıyor vesaire. Bunlar bana şehri tanımamda çok yardımcı oldu. Yani 10 dolarlık, 15 dolarlık yemek götürüp 50 dolar bahşiş aldığım da oldu. 3 dolarlık yemek götürüp yemeği kapıya bırakıyorsun, fotoğrafını çekiyorsun, aplikasyonu yüklüyorsun. Bir dakika sonra yemeğimi çaldın hırsız, nerede yemeğim diye mesaj atan şey de oldu. Ben 2 ay kadar DoorDash yaptım ve şu anda içinde, dükkanımın da içinde olduğu bölgede dükkan açmaya karar verdim. Onun evvelinde bir bölge vardı aslında. Orlando'nun Winter Park ilçesi var. Winter Park'ın da Park Caddesi diye, işte bizim İstanbul'un İstiklal'i diyelim. Yani onunla kıyas kabul etmez ama hani şey olarak, statü olarak söyleyeyim. Veya ne bileyim işte her şehirde Sakarya'nın Park Caddesi, İzmit'in Fethiye Caddesi gibi böyle bir caddesi var. Yalnız caddenin bir güzel tarafı Orlando'nun en nezih insanların etrafında oturması bir. Yani Winter Park bölgesi evlerin falan da çok pahalı olduğu, okul puanlarının çok yüksek olduğu bir yer. Birincisi bu. İkincisi de bu Park Caddesi'nde inanılmaz etkinlikler yapılıyor ve bir şekilde turistik bir cadde olmuş. Yani 100 yıldır böyle bir cadde. Caddenin yaya trafiği yıllık 3 milyon. Şimdi bu çok muazzam bir rakam. Bazı mesela yani belki Malatya'dan izleyen vardır. Yani Malatya'daki ana caddenin de belki yıllık 3 milyondur ama Amerika'da sokakta yürüyen insan görmüyorsunuz. Her şey arabayla. Yani eczaneye gidiyorsun arabadan inmeden, kahve alıyorsun arabadan inmeden, ne bileyim yemek alıyorsun arabadan inmeden. Burada sokakta yürüyenler sadece spor yapanlar, koşu yapanlar, köpeğini gezdirenler, evsizler. Yani başka sokakta yürüyen insan ben görmüyorum. Bazen ben kendim yürüyorum. Şu üç yan tarafta işte bir hırdavatçı var. Oradan bir şey almaya. Yani böyle hiçliğin ortasında yürüyormuş gibi oluyorum. Dolayısıyla o caddeye dönelim. O caddenin yıllık 3 milyon yaya alması güzel bir şey. Ben de o caddede dükkan açmak istedim. Ve bir tane boşalan dükkan buldum ve teklif verdim. Şimdi fiyatları söyleyeceğim. Fiyatları söyleyeceğim. Ama aynı anda o caddede olmazsa diye alternatif hemen ona yakın belki bir 500 metre yan tarafta yine o Winter Park dediğimiz yaya trafiğinin de yoğun olduğu caddeye yakın bir yerde yerle ilgilendim. Şimdi o ikisinin rakamlarını vereceğim. Bu dükkanda baktığım, ilgilendiğim 3. dükkandı. Neden buraya döndüm, ne oldu, fiyatlar vesaire onları da söyleyeceğim. Şimdi burada fiyatları öncelikle dükkanı kiralarken square feet ölçü birimleri, yani ben artık kafamda yuvarlıyorum, metrekarenin onda biri kadar bir şey yapıyor, şu kadar bir şey. Fiyatları yıllık square feet üzerinden size veriyorlar. Oradaki dükkan 960 square feet'ti. Yani diyelim ki 96-100 metrekarelik bir dükkan ki benim aradığım dükkan mobilyada satacağım için en az 200 metrekare olmalıydı. Aslında standartlarımla alakası yok. Sadece Park Caddesi diye kabul edecektim ve bu yüzden teklif verdim. Aylığa vurduğunda, matematikle sizi çok yormayayım. Aylığa vurduğunda 6.900 dolar ilk 2 sene için 6.900 dolar kira istediler. Bütün işte vergileri, işte ne bileyim onlara ödeyeceğim ilave bakım paraları bilmem neler falan. Ama bununla birlikte dükkanın durumuna göre mal sahibi size katkıda bulunabiliyor. Oradaki mal sahibi bana toplamda bir 25.000 dolar civarında ben sana içeriye harcayacağın, yani girmeden önce harcayacağın paraların iadesiyle alakalı katkıda bulunacağım diye şey yaptı. Bunun bir adı var da işte sözleşmeye gelirse bir dükkan tutarsanız burada göreceksiniz onun profesyonel adını. Yani mal sahibinin landlord contribution, mal sahibinin katkısı, hatırladım.
Böyle bir şey sundu. İşte ilk sene hadi oradan matematik yapayım. İşte 2500 dolar daha düşse 4000 dolarıma geliyor. Yani 6900 işte 4000 4.5'a falan geliyor. Tutayım, ilk senenin sonunda işi oturtayım, devam edeyim. Kafamda bu vardı ama en büyük problem bu kadar ürünü nereye koyacağım? Yani benim sadece arka tarafta 100 çeşit yastığım var. Ben buraya bile koyamıyorum. 70 tanesini falan sergileyebiliyorum. İşte bütün mobilya vesaire. Ama caddenin yaya trafiğinden razıydım. Gel gelelim bana burayı vermediler. Vermeme sebepleri bir sonraki dükkanın rakamlarını vereyim. İkisi aynı. Aynı anda hemen o caddenin yukarısında bir başka caddede bu sefer 270 metrekare civarında bir yer buldum. Yer 4 duvar, yerde hiçbir şey yok. Tavan açık bir yerdi. Burada ciddi anlamda masraf olacağı için yani lambasından tut yerine işte duvarlarına vesaire adam bana toplamda 65 bin dolar katkı vereceğim dedi. Ve bunu da yani anlaşmaya oturamadığımız için hani yıllık mı alacaktım, peşin mi alacaktım, aydan aya kiramdan mı düşecekti bunu bilmiyorum. Yani böyle bir katkı verecekti ama. Velev ki aydan aya düşse bile yani ayda 5000 dolar falan kiram eksi yazacaktı. 5000 daha az ödeyecektim. Yuvarlak söylüyorum. Buranın da kirası 8000 dolardı. Şimdi yine birazdan bahsedeceğim emlakçı arkadaşım. Emlakçı niye şart onu da söyleyeceğim. Emlakçı arkadaşım ya Salih şimdi 8000 hani baştan masrafları biraz kıssan da sonra mı falan. Tabii benim gözüm korkmuyor. Yani çalışırız bir şekilde öderiz. Kafamda bu var. Ama işte o katkı da beni cezbediyor. Ama bir yandan gözüm diğer dükkanda, oradan cevabı bekliyorum. İşte ucuz olsun, küçük mü olsun, büyük mü olsun böyle bir sürü şey varken ikisi de dükkanı vermedi bize. Neden vermedi? Çünkü bizim o dönem Amerika'daki mazimiz toplamda 2 ay, 2,5 ay ve adamlar hesabımdaki bütün paranın şeyini istiyorlar. Bankadan kağıt istiyorlar. Ben bu kağıtları veriyorum. İşte buradaki hesabım, eşimin buradaki hesabındaki paralar, Türkiye hesabımızdaki paralar. Bir iki tane tapu da koydum Türkiye'den. Ama adamlar ya biz Türkiye'deki para bizi ilgilendirmiyor. Biz buraya bakıyoruz. Buradaki paranız yeterli gibi gözükse de geçmişiniz yok. Yani ben bilmiyorum, mazin olmadığı için ben burayı size vermek istemiyorum dedi. Bu cevabı bize veren kişi karşı tarafın mal sahibinin emlakçısı. Yani emlakçı bizim teklifimizi mal sahibine götürmeye yeterli dahi bulmadı ve bize olumsuz cevap verdi. Benim emlakçıma olumsuz şekilde cevap verdi. Biz o ikinci yeri, o büyük 65 bin katkı alacağım yeri tutamadık. İlk yerde de bizden daha yine bizim elenme sebebimiz o 3 tane teklif vardı. Öbür ikisi yine caddeden başka esnaflar. Dolayısıyla onlardan yana tercihini kullandılar ve ben bu ikisini Amerika'da geçmişim olmadığı için tutamadım. Mevcut olduğum yere de bu yemek işi yaparken, yemek dağıtım işi yaparken Tabii yemek dağıtımını o an itibariyle sadece kiralık yerlere odaklı bakıyorum. İşte nerede var arıyorum, ediyorum falan. Tabii benim aradığım yerler bana dönüş yapmıyorlar. Sebep şu, yani muhtemelen profesyonel bir yaklaşım yok. Ben de işte yine başka bir vesile tanıştığım Mustafa, emlakçı kardeşim, arkadaşım sağ olsun, buradan ona da selam olsun. Çok yardımcı oldu. Ya Mustafa'ya dedim ki ya abi yeni tanıştık seninle ama yani ben bunları arıyorum, bana dönüş dahi yapmıyorlar. He demiyorlar, yok demiyorlar, dönüş yapmıyorlar. Bunları profesyonel olarak sen mi arasan? Mustafa da Allah'ın işi ilk işini, siftahını benle yapmış oldu. Çünkü ben onunla tanıştığımda daha bir önceki akşam kokartını yeni almıştı. İlk işi ben olduğum için o da böyle işte canhıraş bir şekilde uğraştı. Sağ olsun bütün ayrıntıları titizlikle takip etti, kovaladı, beni yönlendirdi. 7-8 senedir burada, şehri benden tabii ki daha iyi biliyor. 2 ay DoorDash yaparak ben şehri biliyorum. Ama bu üçüncü baktığımız yeri tutmak nasip oldu. Şimdi burada çok önemli bir tüyo vereyim. Buraya geldikten sonra çok vaktiniz yok. Mümkünse bu araştırmaları gelmeden yapmak, gelmeden iyi bir emlakçıyla, iyi bir avukatla anlaşıp buraya o anlamda hazır gelmek çok önemli. Bir de adresi şeyi çok daraltmak lazım. Yani zaten gelince bir sürü uğraştığınız cephe olacak. Yok çocukların okulu, yok ev kirası, yok şusu, bankası, ehliyet değişimi, bilmem ne, statü değişikliği ama dükkan bulmayla alakalı o adres şeyini bir çemberin içine, dar bir çembere koyarsanız hedefe ulaşıyorsunuz. Ben de işte bu çevreyi aradığım için bu çevreden diğer alternatifleri hiç değerlendirmedim bile. Gidip görmedim bile. Yani daha iyi şeyler olabilir. Ama ben bu çevrede olmak istiyordum. Günün sonunda buranın mal sahibiyle oturduk. Burayı ne kadara tuttum? Şu anda 200 metrekare civarında bir dükkan. İşte 2100 square feet. Siz hesaplayın. Burayı aylık 4200 dolara tuttum. Yalnız buranın eski halini keşke gösterebilsem. Şimdi bak bu edit lazım oldu. Başta lazım değil dediğim edit. Bu eski halini göndersem buradan bir kickbox salonu çıkmış. Tavanlar simsiyah, yerler simsiyah, duvarlar sapsarı, iğrenç bir sarı. Yani civciv sarısı çok güzel kalıyor o sarının yanında. Böyle iğrenç bir sarı vardı. Mal sahibi bize <clears throat> kardeşim ben sana bir kirayı uygun vereceğim. Ama olduğu şekliyle vereceğim dükkanı. Yani ben sana herhangi bir katkı yapmam. Sen de bırakır gidersin. Nasıl bırakırsan duvarlarımı yıkma, zarar verme, bırak git diye söyledi. Kiranın uygunluğu. Şimdi aynı metrekaredeki dükkan orada 8900 falan istedi. Burası 4200'e gelince ben hemen tamam dedim. Zaten yer istiyordum. Buranın dışında bize ait işte yanımızda bir şey daha var. Bir eczane var çok güzel. 8-10 tane araç park yerimiz var. Önümüzde bir cadde. Orlando'nun en meşhur, pardon en kalabalık caddelerinden bir tanesi. Günlük 80 bin ila 85 bin arasında araç geçiyor. Karşı tarafında Orlando'nun en eski, en pahalı özel okulu var. Park Maitland diye. Dolayısıyla güzel bir yerdeyim. Ve 4200 dolara 200 metrekare yerimi tuttum.
Şimdi normalde burada mal sahipleri size şeyi verirken bir sürü şey koyuyorlar. Şimdi önce kendinizi ispat edeceksiniz finansal olarak. Benim mal sahibim hiçbir şey istemedi benden. Kardeşim ödeyebilir misin kiranı? Öderim. Tamam dedi, bak benim şartlarım şunlar. Bir, kirayı ayın 1 ile 5'i arasında yazıyor sözleşme. 5'ine kadar öde. Ödeyemezsen 5'inde ola ki ticarettir bu. Ödeyemeyecek olursan ara beni de ki ya ben 5'inde değil de 13'ünde ödeyeceğim. Ben de bileyim. Benim dedi böyle 20-30 tane yerim var. Ya ben bir düzene sokmuşum onları. Seni düşünmek istemiyorum. Bana sadece bildir. Eyvallah baba. Başka? İşte dükkana bir şey vermem, bir şey almam. Tamam, güzel. Onun dışında iyi dükkan yaparsan iyi iş yaparsın. Yani istediğin kadar içeri her şeyi yapabilirsin. Bana sorma orayı boyayayım mı, burayı kırayım mı, orayı şey yapayım mı? Bana dedi bir şey sorma. Tamam. Tamam dedi, hayırlı olsun, anahtarı verdi. Ya dur kapora vereceğiz, çek vereceğiz falan. Hiç dinlemedi bile. Sözleşmeyi imzaladı. Sen de detayları imzalarsın. Hatta ben o imzaladıktan sonra kendim imzaladım. Sonra eski kiracıyla olan sözleşmeden bazı maddeler var. İşte burası sadece kickbox salonu olarak kullanılabilir falan. Biz sonra üzerinde çizdik. Yani bir daha ikincisini çıkartmak bile istemedi. Hatta şöyle de yardımcı oldu. Bak dedi, benim 30 tane falan yerim var. Ben hiçbirisine sigorta yapmıyorum. Normalde sözleşmede işte 1 milyon dolarlık sel sigortası yap. İşte bilmem kaç bin dolarlık şu kadar şey yap. Ben de hiçbirini yapmıyorum. Baş ver dedi ya, işte bir şey oldu yok. Bunlar bizi soyuyorlar. Sana bırakıyorum. İster yap, <clears throat> ister yapma. Rahat nasıl ediyorsan öyle. Ben de bu beni rahatlattı. Şu anda mesela bir kasırga geliyor işte Milton. Ne olacak ne edecek bilmiyorum. Sigortası olanlar mı sevinecek, olmayanlar mı sevinecek? Bakacağız. Ama böyle şeyler de istiyorlar. Benim işim çok şükür yaver gitti. Allah yardım etti. Mustafa da sağ olsun o anlamda çok elinden geleni yaptı. Ve biz burayı tuttuk. Emlakçının, bu arada şunu unutmayın. Emlakçının size bir masrafı yok. Emlakçıyla çalışmak o yüzden iyidir. Emlakçı bütün komisyonunu karşı taraftan alıyor. Veren taraftan alıyor. Satan taraftan, kiralayan taraftan alıyor. Ama galiba bir madde geçti bu yaz. Sanırım bu bir rahatsızlık doğuruyor ve bunu artık yarı yarıya bölecekler. Yani ne masraf varsa emlakçının komisyonu yarı yarıya diye. Benim bildiğim de emlakçının aldığı komisyon, şimdi biz burada 5 yıllık sözleşme imzaladık. 5 yıllık kira toplamının %2'sini mi ne alıyor? Öyle bir şey veya %3'ü de olabilir, bilmiyorum. İşte şimdi Mustafa'ya gelen para da aşağı yukarı ne oldu? 6.000 dolar oldu diyelim, yuvarlak hesap. İşte bölünecekse de 3-3 olacak. Yani bir para değil baktığınız zaman. Emlakçının düzgün de bir adamsa size vereceği tüyolar, sizin için pazarlık esnasında yapacağı birkaç tane hamle size bu parayı fazla fazla çıkarttırıyor. Ben Amerika'nın neresine giderseniz gidin illa düzgün insanlar bulursunuz. Ama bütün Florida için Mustafa'yı tavsiye ederim. Onun da bir iletişim bilgilerini aşağı bırakırım.
Emlak olayı da böyle. Onun dışında işte biz ocağın sonunda dükkanımızı tuttuk. Mayıs'ın başında ürünlerimiz geldi. Ya o da çok komik. Ben şimdi dükkan tutmamışım ama Endonezya'dan ürünleri çıkarttım. Konteynere yükledim. Gemiye koydum. Gemiye de ne adres verdim indirme adresi olarak? İkinci dükkan, o büyük bahsettim ya. İkinci dükkanın adresini verdim. Yani ben burayı tutarım. Tutmazsam da bu civarda bir şey tutarım. Adres bura olsun. Sonra burayı tutunca <laughs> gemi şeye gümrük şirketine ya dedim bizim adreste bir sapma oldu. 5 mil yan tarafa bir yere boşaltacağız. Tamam dediler. Sıkıntı değil. Ücretsiz bir şekilde onlar da sağ olsun hallettiler. Biz öyle ne büyüklükte veya küçüklükte dükkan tutacağımızı bilmeden ürünlerimizi de yüklemiş olduk. Dolayısıyla bizim matematiğimiz bu. Yani varsa sizin sorunuz, ben atlamış olabilirim. Ama hatırladığım kadarıyla detaylar böyle, fiyatlar, rakamlar böyle. Tabii ki bu değişir. Her yerde değişiyor. Yani her yerde metrekare fiyatı değişiyor. Ama hakkaniyetli fiyatlar istediklerini görüyorum. Yani adam o fiyatı isterken onu biliyor. Yanındaki mesela parking lotları olan, mesela işte şehrin her yerinde büyük parklar olan alışveriş merkezleri var. Bunu da bizdeki gibi bir yere yuvalamamışlar. Şehrin her yerinde bu tip şeyler var. Aynı markalar. Şimdi iyi markanın yanındaki dükkanın fiyatı güzel. Niye? Adamın deli gibi orada bir yaya trafiği var. Ondan sen de faydalanıyorsan. Ama aynı parking lotta köşedeki dükkanın fiyatı düşük. Niye? Çünkü oraya gelen adam genellikle o lokomotif firmaya geliyor. Seni görecek, görmeyecek. Yani fiyatlandırırken de adil bir şey yapıyorlar. Fiyat istiyorlar. Öyle düşünüyorum. Bir de bu grafiği takip edebilirsiniz. Yani bu dükkanın işte 5 sene önceki fiyatı kirası neydi? 10 sene önce neydi? Bununla alakalı emlakçı arkadaşlar da size yardımcı olur. Video biraz uzun sürdü ama bundan azını söylersem eksik kalırdı diye düşünüyorum. Yine eksik kalmış olabilir. Kafamda birkaç tane daha şey var ama onları da ikinci bir videoya toparlayalım. Herkese teşekkür ederim.